Ramazan'ı burada tutmaya hakkın yok.
Ne yapacağım sizden öğrenecek değilim. Bu meseleye karışmayın siz.
Bu mesele artık hepimizin meselesi.
Bu topraklar da benim topraklarım. Hadi gidin topraklarımdan.
Gitmeyeceğiz. Ramazan almadan hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Pakize, senin ne işin var o tarafta?
Neden?
Benim arkadaşım değil misin? Benim tarafımda olman lazım. Yanlış taraftasın.
Senin arkadaşınım ama zulümden taraf değilim. Esas sen yanlış tarafta duruyorsun.
Demek sen de o tarafa geçtin ha? Hepiniz birlik olup bana karşısınız ha?
Sana karşı değil. Haksızlığa, zalimliğe karşı. Hadi. Göster Ramazan'ın yerini. Nerede tutuyorsun onu?
Hepiniz bir araya geldiniz diye beni korkutacağınızı mı sanıyorsunuz siz?
Ramazan'ı ver gidelim. Bu mesele uzamasın.
Serap indir o tüfeği, yapma.
Evet Serap, boş ver. Bırak arasınlar çiftliği.
Nasıl olsa bir şey bulamayacaklar.
Burada biliyoruz.
Burada olduğunu biliyoruz. Hadi arkadaşlar arayalım.
Ramazan! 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 Kardeşim! Ramazan! Ramazan aç gözünü! Aç gözünü! Ramazan! Kardeşim aç gözünü! Ramazan! Yaşıyor çok şükür. Çok şükür ölmemişsin.
Yaşıyorum değil mi?
Yaşıyor. Ne yaptılar sana böyle? Nasıl kıydılar sana?
Zincirlemiş namussuzlar.
Reşit.
Allah'larından bulsunlar, değil mi?
Reşit. Reşit.
Reşit. Anahtar Reşit'teymiş. Birkaç kişi benimle gelsin arkadaşlar.
Sakin ol şekerim. Üzme kendini bu kadar.
Mahvettiler. Her şeyi mahvettiler. Böyle bir günde olacak iş değil.
Barbarlar.
Ramazan burada da yok. Burada da yok.
Aha, aha, bakın işte burada yokmuş.
Buldum. Kemal! Bulduk kardeş. Ahıra zincirlemişler. Anahtar da ha bu Reşit'teymiş. Ver lan anahtarı. Ver lan anahtarı.
Yok bende anahtar.
Ver lan
Ver lan anahtarı. Bırakın beni. Ver beni. Elleme. Bırakın beni. Yok anahtar anahtar. Bırakın. Yürü, bırakın beni. Bırakın. Bırakın.
Ramazan, iyi misin?
Seni gördüm. Daha iyi oldum biliyor musun?
Bak sen. Şu hale bak. Bileklerini, elini koparacaklarmışlar.
Ya yok yok. Onlar der ben.
Sen mi?
Ben yaptım.
Nasıl yani? Tövbe estağfurullah. Kafana da mı vurdular Ramazan? He?
Onu bırak da Hafız. Sen beni nasıl buldun kabak? Rüyanda mı gördün?
Pakize söyledi.
Pakize? Hafız?
He.
Su var mı?
Su.
Bırakın beni. Nereye götürüyorsunuz?
İndirin şöyle. Anahtarlar nerede? Anahtarlar nerede?
Sen mi geldin?
He. Ben de geldim.
Herkes burada. Hadi bakalım.
Hadi.
Herkes.
Benim için gelmiş kabak. Beni kurtarmaya.
Şimdi de gitme vakti buradan. Hep birlikte gideceğiz.
Hadi bakalım.
Oh. Gel bakalım. Ver bakalım.
Dur hele Hafız. Ne demişler? Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış. Zalim Güllü sana da kalmaz, merak etme. Merak etme.
Hiç böyle aş gördün ya. Acık yesek.
Baban yedi mi bu yemeklerden?
Yok. Nereden bulacak garibim?
O yemedi ölmedi, sen de yeme ölmezsin.
Arkadaşlar. Yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yapmayın.
Bunlar başımıza yıkacaklar çiftliği, koş.
Buranın iyice tadı kaçtı.
Beğendin mi yaptığını?
Ya sen? Sen beğendin mi yaptığını? Bunların sebebi sensin.
Benim tanıdığım Güllü kimsenin hakkını yemezdi. En başta da kendi dururdu haksızlığın karşısında. Gözünü sakınmazdı. Neye mal olursa olsun doğrudan dönmezdi. İşten atılma pahasına da olsa patronun karşısına dikilir, ağzına geleni söylerdi. Nerede o eski Güllü ha? Söylesene. Nerede o eski Güllü? İsmini değiştirmekle iyi yapmışsın. Serap Hanım.
Nasıl daldık Ramazan amma ha?
Kolaysa vermeyeydi. Bu kadar adam bir arada görünce ne yapacaktı?
He. Birliğin gücü bu işte. Eyvallah.
Hafız.
He. Efendim.
Efendim kalem odasında.
<laughs> Rahatını izar ha?
Ay.
Bakıyorum da vıdı vıdıya başladığına göre.
Ya bir günün beyli beylik. Taş atma dalgamı Hafız.
He.
Hafız.
He.
Çok mu aradın lan beni?
He. Aradım elbet. He.
<laughs>
Hemi de ne arama. Koskoca adam salya sümük. Perişandı vallahi.
Esra mı diyeyim?
Esah tabii.
Lan Hafız öylesin böylesin ama seviyorum seni kardeşim benim, koluma doladım.
Ramazan. Seni üstümden öyle bir atarım ki.
Ataman.
Atarım.
Atman.
Ya atarım attığıma sen de şaşar kalırsın.
Ya sen benim can kardeşimsin, yapman öyle şey.
Amacımıza ulaştık. Ramazan'ı aldık. Sen niye hala üzgünsün?
Biz Güllü'yle kardeşten de öteydik. Şimdi karşı karşıya geldik. Çok ağrıma gidiyor be usta.
Üzülme. O da anlar elbet hata yaptığını.
İnşallah. İnşallah anlar.
Güllüm, bu kadar tasa etme kızım. Açık sakin ol.
Nasıl sakin olayım anne? Rezil ettiler beni.
Olan oldu. Üzme canını.
Nereden biliyorlardı? Nasıl, kimden öğrendiler? Bilerek geldiler. Belki de çiftlikten biri haber verdi.
Günahlarını alma hemen. Onlar dememiştir.
Kim söyleyecek başka? Belli ki çiftlikten biri. Zaloğlu'nu burada tuttuğumu bir tek onlar biliyor.
Ya da Pakize. Gerçi ilk gelenler arasında yoktu. Yok. Yok, yok Pakize olmaz. Pakize söylemez böyle bir şey. Pakize yapmaz. Kesin çiftlikten biri.